Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün özellikle dolar endeksi ve Amerikan on yıllıkları üzerinden bu hafta gelecek, bu hafta gelişecek olan gelişmeleri size ileteceğim ve bu gelişmeler neticesinde gram altın T L, ons altın, euro T L, dolar T L ve aynı zamanda borsamız ve kripto para borsası ile alakalı e, ne gibi fiyatlamalar olacak bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, dolar endeksini baktığımız zaman yüz üç seksen yedi fiyatından işlem görmekte. E, düşüş trendi içerisindeydi fakat istenilen düşüş trendi e, içerisinde kalamayıp kötü veriler neticesinde biliyorsunuz yirmi gün önce tarım dışı istihdam verisiyle kötü veri silsilesi başladı. Enflasyon da istenilen gibi gelmemesiyle beraber aslında e, enflasyonda düşüş vardı ama istedikleri gibi düşümü olmaması sebebiyle e, dolar endeksi artık düşüm trendini kırmış, yükselişini başlayacak gibi duruyordu. Fakat yüz dört nokta elli seviyesine kadar gelip oradan geri döndü arkadaşlar. Bu bizim için pozitif diyebileceğimiz bir gelişme. E, dolar endeksinin aslında kötü bir haber gelmediği neticesinde gelmediği zamanlarda e, yukarı yönde ivmesini bize göstermeyecek olduğunu gösterdi. Bunun yanı sıra Amerikan on yıllıklara da baktığımız zaman üç seksenin üzerine çıkmıştık. üç seksen dokuz fiyatlarından işlem görüyorduk. Hatta ara ara üç doksan seviyelerini de görmüştük. Şu an itibariyle orada da bir gevşeme söz konusu. üç seksen bir rakamına kadar gördük. Bu da demek oluyor ki bu da yine gram altın T L'yi pozitif etkileyebilecek nedenlerden. Bu haftaya döndüğümüz zaman ne gibi gelişmeler olacak? Hemen onları hızlıca verelim. Salı günü e, Amerikan e, Amerika ev satışlarıyla alakalı, konut satışlarıyla alakalı veri gelecek. Bu enflasyonu etkileyen bir veri. Tam olarak e, kendi başlı başına bir veri olmamakla beraber eğer ki konut satışları hala üst seviyedeyse enflasyonun sürdüğünü ve faiz artışının e, üçüncü yirmi beş baz puanlık beklentiler içerisinde girmesine sebep olacaktır. Şu an birinci yirmi beş baz puan e, Mart ayında yapılacak gibi gözüküyor. Nisan boş geçecek. Mayıs'ta da bir yirmi beş var. E, Mayıs'tan sonra Haziran'da da bir ihtimal yirmi beş baz puan yapılabilir söylentileri ortaya çıkabilir. Bu da gram altın, T L ve ons altını ve diğer varlıkları, dolar, dolar endeksi karşısındaki diğer varlıkları olumsuz etkileyecektir. Biz bunu düşünmek istemiyoruz tabii ki. Haziran ayında artık sabit tutmaya geçeceklerini, gözlemleme dönemine geçeceklerini düşünmekteyiz. Salı günü Amerikan'a ev satışlarıyla alakalı, konut satışlarıyla alakalı veri gelecek dedik. Akabinde imalat verileriyle alakalı yine veri gelecek. O da yine enflasyonu destekleyen verilerden. Çarşamba günü F E D tutanakları açıklanacak ve akabinde F E D Williams konuşması gerçekleşecek gece yarısı. Çarşambaya Perşembeye bağlayan gece. Güvercin tarafta genelde konuşmalar oluyor Williams'ın. Yine öyle bir konuşma yapması durumunda gram altın T L'yi bu hafta yükseliş trendine bir miktar olsun girebileceğini söyleyebiliriz. Zaten şu an için gram altın T L ve ons altın için e, düşüşünü artık kırdı. Bir miktar yükselişe geçti diyebiliriz. Perşembe günü Merkez Bankası, bizim Merkez Bankamız faiz kararını açıklanacak. yüzde dokuz sabit tutmada kalmayabilirler arkadaşlar. E, yüz baz puan indirim söz konusu olabilir. Yani sekize çekebilirler faizi.
E, bu gibi durumları söz konusu olduğu, yani düşünüldüğü için dolar T L'de zaten bugün itibariyle e, ara ara yukarı yönlü ivmeler gözüktü. Dolar T L'de ben on beş on on beş gün içerisinde yukarı yönlü bir sert bir ivme bekliyorum. Bunu özellikle e, zaten dolar T L'yi açıklayacağımız zaman belirteceğim. İşsizlik maaşı başvuruları ile alakalı veri gelecek Perşembe günü Amerika tarafından ve Cuma günü kişisel tüketim harcamaları, harcama fiyatları ile alakalı veri gelecek. Bu tüketici enflasyonu değil, kişisel tüketim harcamaları yine enflasyonu etkileyen faktörlerden, verilerden bir tanesi gerçekleşmiş olacak. Genel itibariyle bu hafta veri haftası, bu hafta veri bombardımanı diyebileceğimiz bir hafta. Amerika tarafından özellikle ve bizim tarafımızdan Merkez Bankası tarafından açıklanacak faiz kararı. Bunun üzerine tabii fiyatlamalar nasıl olacak? Bugün gram T L, gram altın T L bin yüz kırk dokuz T L fiyatına kadar serbest piyasada çıktı. Fakat e, baktığımız zaman e, serbest piyasa dışındaki fiyatlamayla serbest piyasa arasında çok fark var. bin yüz yirmi T L fiyatından fiyatlanırken asıl satış, yani gerçekten piyasada satış e, o has altının bin yüz kırk yedi T L'den işlem görmekte. Ons altın bin sekiz yüz kırk üçten işlem görmekte. E, Dolar T L on dokuz bin iki yüz otuz ve Euro T L yirmi bin beş yüz kırk fiyatlarından işlem görmekte. Şimdi ürün bazlı gidersek şöyle söyleyelim. Gram altın T L için beklentimiz bu hafta içerisinde bin yüz elli beş T L en azından kırması, test olarak bin yüz altmış bin yüz altmış iki liraları test edebilmesi. Şu an için gram altın T L için bize alım fırsatı diyebiliriz arkadaşlar. Bu, bu rakamlar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. üç ay, dört ay sonra, beş ay sonra ah dememek için sepetimizde gram altın bulundurmakta fayda var diyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Elinde dolar bulunduran arkadaşlar da yine ons alabilir, yani has altına dönebilirler. E, has altın, gram altın tercih edebilirler. Bu da onlar için e, tercihen mantıklı bir iş olabilir. Ons da şu an düşük seviyelerden bin sekiz yüz kırk üç, iki bin otuzu kırıp e, bu sene içerisinde iki bin üç yüz elli iki bin dört yüz bandına kadar yükselmesini bekliyoruz ons altının. Bu sene hep söylemiştik. iki bin yirmi üç değerli madenler senesi olacak demiştik. Kripto paralardan ilk hareket geldi. Değerli madenlerden de yükseliş hareketi gelmişti. Devamlılığı sürmedi. Fakat ok e, gerilmeden e, fırlamaz arkadaşlar. Oku geriyorlar şu an. Ok gerilecek gerilecek ve bir anda fırlayacak diye düşünüyorum. Bunun da zamanı var. Tabii ki Fed'in attığı adımlar bize tam olarak net tarihi gösterecek. Ee, önümüzdeki yirmi beş baz puanlık artışı gördükten sonraki konuşma çok önemli. Powell'ın konuşması çok önemli. Özellikle buna dikkat edeceğiz. Gram altındaki destek desteğe de baktığımız zaman bin yüz otuz iki T L civarları gram altında destek. bin yüz otuz ikinin altını kolay kolay göstermiyorlar zaten. E, bunu da biz e, piyasaların açılmadığı, piyasaların açık olmadığı, yani gidip de alım yapamayacağımız zamanda bunu görebiliyoruz. Veyahut da E, bahçıvan makası gibi kocaman makası olan e, bankalarda görebiliyoruz. E, orada da gerçekten çok ciddi bir makas açılmış bir vaziyette. Resmen gram altın veyahut da dolar alınmaması için çok büyük baskı uygulanıyor. E, gram altın T L'de gün içerisinde otuz T L farkları gördüm arkadaşlar. E, daha çok tercihen kuyumculardan, yani makas aralığına bakıp da tercih etmenizde, almanızda, satmanızda fayda var diyebilirim. Zaten vadesi gelmeyen bir malla içerideyseniz satmamakta fayda var. Özellikle altın için diyebileceğim. E, yukarıda da direncimiz bin yüz altmış iki civarları, bin yüz altmış ikiye gelmesi durumunda kırarsa e, direkt uzun soluklu bir şekilde şu kısa dönemde bin yüz altmış iki bile bizim yüzümüzü güldürür. Bu kadar kötü veriye rağmen bin yüz altmış ikiyi görmemiz durumunda ilerleyen rakamları, ilerleyen zamanlardaki rakamları daha yüksek seviye olacaktır. Ons altında da bin sekiz yüz otuz seviyesi yine destek seviyesi, bin sekiz yüz kırk beş ve bin sekiz yüz elli altı direnç seviyeleri kırmamız durumunda da orada da bin sekiz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan beşe kadar yol alabileceğimizi ons altın için söyleyebilirim. Dolar T L'de ise on on beş gün içerisinde bir yukarı yönlü hareket bekliyoruz demiştik. Cari açık açıklanmıştı. Yüksek seviyelerde dolara talep olan artışın olacağını söylemiştik özellikle. on dokuz bin iki yüz otuz seviyelerinde şu an serbest piyasada. Dolar T L'nin kısa dönem içerisinde on dokuz bin beş yüz yetmiş, on dokuz bin altı yüze ulaşmasını bekliyorum. Ve şöyle söyleyeyim, Mart sonu Nisan başı gibi süreçlerde de yirmi lira telaffuzları çok e, bizim için e, normal rakamlar olacak gibi gözüküyor. Dolar T L'yi biraz biraz serbest bırakacaklar gibi durmakta. Euro T L'ye de baktığımız zaman yirmi bin beş yüz kırk beş fiyatından serbest piyasada işlem görüyor. Onda da yukarı yine ivme devam edecek gibi duruyor. Çünkü orada özellikle destekleyen enflasyon hala devam ediyor. Faiz artışı orada elli baz puan olarak net bir şekilde devam edecek gibi duruyor Ee, Avrupa Merkez Bankası tarafından. O nedenle e, paritenin zaten bir sıfır dokuzdan ben e, bu sene içerisinde bir on ikilere ulaşabileceğini ve Euro T L'nin de yirmi üç buçuk yirmi dört seviyelerinden Nisan-Mayıs aylarında ulaşabileceği rakam olarak düşünmekteyim. E, bunun yanı sıra borsamıza geçelim. Borsamız bugün günü pozitif bir şekilde tamamladı. Artı iki buçuk şeklinde beş bin yüz kırk sekiz, beş bin yüzün üstünde tamamlamak bizim için yüz güldürdü. Şu an baktığımız zaman tabii ki yükselişini sürdüren özellikle sana, e, çimento şirketlerinin yanı sıra demir çelik şirketlerinde de ciddi yükseliş var. Ereğli Demir Çelik olmakla beraber Kardemir olsun, e, birçok şirket e, artı onlara varan e, süreçlerle tamamladı bugün günü. E, Çimsa artı on, Odaş Elektrik e, sepetimizde bulunan e, Odaş çok düşük rakamlara gelmişti zaten. altı küsürlerden de e, şu an yedi kırk sekiz seviyesine tekrar geldi. E, normal rakamı on bir gibi duruyor.
Sepetinde bulunmayan arkadaşlar sepetine eklemekte fayda var diyebilirim. ODAŞ'ın hedefi on bir on iki liralardır minimum. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. E, Çemtaş artı on, e, Oyak Çimento artı on, Hektaş artı on ve e, Kardemir artı on diye devam ediyor. Ereğli Demir Çelik'te artı ona yakın bir rakam yapmış gibi gözükmekte. Birçok hisse senedi e, artışlarını sürdürerek devam etti. Şişecam artı altı, Enerjisa artı altı şeklinde. Bunlar da sepetimizde bulunan güzel varlıklar. Ne alınabilir? Peki onu konuşalım. Birçok e, iletişim e, şirketi, e, Türk Telekom olsun, Turkcell olsun çok ciddi düşüşler e, oldu. Türk Telekom şu an eksi üçten tamamladı, on sekiz yetmiş civarları. Normal rakamları e, yirmi bir yirmi iki T L civarları. Yine alınabilecek Türk Telekom hisse senetlerinden diyebiliriz. Turkcell yine aynı şekilde. Tüpraş bir miktar düşüm sağladı. E, Tüpraş'ın biliyorsunuz yakın zamanda temettüsü olacak. E, bunun yanı sıra Tofaş'ın eksi ikiden tamamladığı, yakın zamanda temettüsü olacak. Temettü için de biliyorsunuz kar payı ve temettü bir gün önceden bile hisse senedini alsanız temettüden faydalanırsınız arkadaşlar. Fakat parantez açmak istiyorum. Bu sene temettüde gerçekten şirketler üzüyor. Verimlilikleri yüzde üç, yüzde iki, yüzde bir. Tüpraş şu ana kadar yüzde dokuzları buldu sanırsam ve ikinci dönemde de yine kar payı dağıtabilirim diye söyledi. E, Tüpraş önemli bir katkı sağlayacak gibi duruyor ama onun dışındaki temettüler Ford Otosan dahil pek fazla normal, yani pek fazla yüz güldürecek bir temettü açıklamadılar. Ee, burada beş bin yüz kırk sekizin üzerinde kaldığımız sürece mutluyuz. beş bin yüzün üzerinde kaldığımız sürece mutluyuz. Burada beş bin iki yüz beş bin iki yüz yetmiş seviyeleri test edilebilir. Fakat aşağıda da arkadaşlar daha ben düşüş trendinin bittiğini düşünmüyorum. Ee, tabii ki borsamızın değerlenmesi güzel. Seviniyoruz, mutlu oluyoruz ama tedbirli olmakta da kesinlikle fayda var. dört bin iki yüzleri görebiliriz diye her zaman belirtiyorum. Ee, ucuz kalmış, uygun kalmış, fiyatlanmamış veyahut da fiyatı e, iki bin yirmi iki Ekim ayından kalan, ne demek istiyorum? iki bin yirmi iki Ekim ayındayken aynı fiyattan şu anki fiyata aynı olan ben hisse senedini sepetime sokarım, alırım. Ama iki bin yirmi iki Ekim ayından bu yana da e, hisse senedi her gün artı onla koymuş ve devam etmiş, hala bu izlenimdeyse bu beni ürkütür. Bunu sadece söylemek istiyorum. Umarım anlatabilmişim demek istediğimi. Anlamayan arkadaşlar varsa yorumlar kısmından sorabilirlerse detaylı bu konuyu da anlatabilir, açıklayabilirim. Ee, özellikle borsamızda artık fazla durmak istemiyorum. Ee, olumlu, pozitif taraftayız. Fakat e, tedbirli, tedbirli olmakta fayda var diyoruz. Bunun yanı sıra kripto borsasına bakalım. Kriptolar e, coşmuş diyebiliriz. Bahsetmiştim. İnşallah umarım seyretmişsinizdir. Bundan beş ay önceki, altı ay önceki videolarımı bu zamanın geldiğinde, özellikle bu zamanın geldiğinde kriptolarda bir hareketin olabileceğini, altcoin'lerde hızlı hareketlerin olabileceğini, Bitcoin'de yükselişin bir anda patlayacağını ve otuz bin dolarlardan tekrar geri döneceğini gel gel yaptıktan sonra demiştik. otuz bin dolara kadar yol alıyoruz Bitcoin'de. Şu an yolumuz devam ediyor gibi duruyor arkadaşlar. Sepetine eklemeyen arkadaşlar varsa şu andan itibaren tekrarlıyoruz. Bitcoin, Bitcoin'lerde kripto borsasında sepet yapmakta e, fayda vardır. Değerlendirmekte fayda vardır. Bitcoin şu anki rakamı yirmi dört bin sekiz yüz on beş yirmi beş binden geri dönüyor. yirmi beş bini kurması durumunda sert bir şekilde yirmi yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz binlere kadar varabilecek bir yolu vardır kısa dönemde. Şöyle baktığımız zaman bugün içerisinde de zaten yine bir miktar yükselişini sürdürmüş. Ethereum bin yedi yüzün üstüne atamıyor. O da bin yedi yüzün altındaki her rakam alınabilir rakam gibi duruyor. E, A D A da yine aynı şekilde imkanlı. E, Ripple imkanlı. E, Doge, Sol, e, Shiba e, ve Polkadot özellikle imkanlı diyebileceklerim, fakat yıldızlıyorum, AVAX diyorum arkadaşlar. AVAX'ta bir atak bekliyorum. Değerlendirmekte fayda var diyorum. Bunu özellikle not almanızı istiyorum. Bunun yanı sıra e, altcoin'ler içerisinde de Mina sıfır doksan sekiz desteğini de şu an e, desteği e, kırması durumunda da bin yirmi dördün direncini kırması durumunda da bir altmışlara kadar ulaşabileceği önünde yol diyebilirim. Mina'da kısa dönem al-sat trend için şu an çok güzel imkan vermiş diye söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim fikirlerimdir. E, kriptolarla alakalı e, da durum bu şekilde. E, pozitif taraftayız. Kriptolarda özellikle sepet yapmadıysak acil sepet yapmamız gerektiğini belirtmem gerekiyor. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım tüm konuları. Umarım arkadaşlar yararlı ve faydalı oluyorumdur e, videolarımda ve videolarımı yararlı buluyorsanız beğeni yaparsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz ve videolarımın devamlılığı için abone olmanız çok önemli. Abone olabilirseniz de e, gerçekten videolarımın devamlılığı ve beni motive etmiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın detaylı yine incelemelerim olacak. Bu arada fon videom var. E, fon videomu da incelerseniz, izlerseniz e, orada özellikle e, yabancı hisse senetlerinin içerisinde olan fonları ele almaya çalıştım. Çok güzel e, katkılarda bulunabilir size yatırımla, yatırımla alakalı. E, beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. E, herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.